Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Finlandiyalı Evli yatırım fonu ile alakalı bilgi vereceğiz. Eylül ayı için bir blog yazısı yayınlamışlar ve blog yazısında da dört tane hisse senedine yer vermişler. dört tane hisse senedine yatırım yaptıkları için bu hisselerle alakalı yorumlarını dile getirmişler. E, tabii ki bu arada Türkiye'de e, Avrupa'dan Asya'ya yüzdük derken kıtalar arası yüzme yarışına da katılmışlar. Onun da bilgisini vermişler. Şimdi e, Evli fonunu hemen hemen borsaya ilgisi olan herkes biliyordur. E, özellikle e, geçtiğimiz dönemde e, yatırım yaptığı şirketlerde bir yükseliş yaşanıyordu. Şimdi bu dönem itibariyle e, sizlere bu hisselerle alakalı nasıl yorumda bulunmuşlar bakalım. Tabii hisselerle bahsetmeden önce e, bunların blog yazılarında kendi e, yorumları da var. Türkiye ile alakalı bazı görüşleri de var. E, ilginç de görüşleri var. Diyor ki İstanbul'a vardığımızda diyor Burger King'de e, bir Whopper menünün on beş dolar olduğunu fark ettik diyor. Helsinki havaalanında da on dolara mal oluyordu demişler. Özellikle burada e, yüksek fiyatlardan bahsetmişler. Yani mağazalarda ve benzin istasyonlar, istasyonlarında çok daha yüksek fiyatlara çok şaşırdık. Bunların hiçbiri önceki ziyaretimizdeki kadar dolu değildi. Açıkça enflasyon Türkiye'de çılgınca yükselişini sürdürdü. yüzde elli faiz oranlarıyla devam eden katı ortodoks para politikası gündemi ise tüketici talebini çoktan bastırdı ve insanların alım gücünü aşındırdı. Gerçek bir hikaye, Türkler şimdi yaz tatilleri için Yunanistan'a gidiyor çünkü evdeki fiyatlar yüksek demişler burada. Ee, gerçekten adamlar hani Türkiye'ye ziyarete geliyorlar, şirketleri inceliyorlar ama e, baya baya araştırıyorlar. Yani farkına varıyorlar her şeyin gerçekten. E, iyi bir e, araştırmacı şirket diyebiliriz. Şimdi hepsi burada ile alakalı bir yorum yapmışlar. Nasdaq'ı Türkiye'ye getirin başlığıyla. Zorlu makroekonomik ortamda ve son zamanlarda uygulamaya konulan ve C F O'ların kafalarını karıştıran enflasyon muhasebe, enflasyon muhasebe standartlarına rağmen büyümeyi ve gelişmeyi başaran birçok halka açık şirketin üst düzey yöneticileriyle bir araya geldik. Tabi burada hepsi burada ile alakalı e, bilgi vermişler. Ben hepsi burada tarafını geçeceğim arkadaşlar. İsteyen okuyabilir. Şimdi e, başlayalım. Diyor ki Türkiye'de üretilen elektrikli araç şarj cihazları Tesla'dan daha iyi. Bakın Bu yoruma bakar mısınız? Türkiye'de üretilen elektrikli araç şarj cihazlarının Tesla'dan daha iyi olduğunu savunuyor bu adamlar. Bir diğer etkileyici örnek ise iki yüz milyon dolarlık bir elektrik yüklenicisinin elektrikli araç şarj cihazı üretimine girmesiydi. Güçlenerek ilerleyen şirket en yüksek marjlı projeleri seçebilme avantajından yararlanarak ayakta kalan son adam olması sayesinde geleneksel işinde yeni sözleşmeler elde etti. Daha az verimli emsallerinin çoğu iflas etti ve rekabet ortamı oldukça elverişli hale geldi. Şirket yeni metro hatlarına, hastanelere ve gayrimenkul geliştirmelerine hizmet vererek önemli işler kazandı ve birikmiş işlerini rekor seviyeye çıkardı. Bir yıl öncesine göre üç kat daha fazla, aynı zamanda iş gücü miktarı açısından verimliliğini büyük ölçüde arttırdı. Bu da karlılığının artmasına ve yüzde kırk EBITDA marjlarına ulaşmasına yardımcı oldu. Yeni elektrikli şarj cihazı işi gelişmeye devam ediyor ve C E O en iyi küresel markalara karşı bile oldukça rekabetçi olması gereken şarj cihazının kapasitesi konusunda iyimser, şirketin çalışanlara özel gösterme kültürünü takdir ettik ve uçmaktan kaynaklanan sırt ağrılarımızı hafifletmek için personel masaj koltuklarını teslim ettik. Hangi şirket? Orge arkadaşlar. Orge şirketiyle alakalı yorum yapmışlar. iki yüz milyon dolarlık bir elektrik yüklenicisini sev- Evet, diğer şirkete geti-, geç-, gelelim şimdi. Sabırlı yatırımcılar için değeri en üst düzeye çıkarmak demişler. Kaldığımız otelde çok sayıda gördüğümüz yerel hastalar ve tıbbi turistler için Türkiye'de hastaneler işleten iki milyar dolarlık özel bir sağlık işletmesiyle tanıştık. Şirket yavaşlama belirtisi göstermeden yeni klinikler satın alıyor ve açıyor ve enflasyona göre ayarlandığında bile kazançlarını çift haneli rakamlara çıkarıyor. Hissedarlar için ek değer yaratan şirket yakın zamanda kendi hisselerinin yüzde sekizini satın aldı ve sonra bunları iptal etti. Dolaşımdaki hisse sayısını azalttı ve böylece hisse başına kazancını arttırdı. Hepsi yatırımcıların bağlantısı sayesinde. Hangi şirket arkadaşlar? Medical Park Hastaneleri şirketinden bahsetmişler. Evet, insanlık tarihinde bir ilk başardık. yüz elli milyon dolarlık bir deri ürünleri şirketinin C E O'suyla görüşmeye çalıştığımızda deri çanta üreten ve ihraç eden, İtalya'da dünyanın lüks markalarına fabrika işleten, Türkiye'de kendi markasıyla perakende zinciri işleten ve Türkiye'de Samsonite ile bavullarının özel dağıtımını yapan bir ortak girişime sahip olan şirketin C E O'suyla görüşmeye çalıştığımızda son derece tuhaf, unutulmaz ve gerçekten hayal bile edilemeyecek bir durum ortaya çıktı. Şampiyonun peşinde. Bak, hangi şirket arkadaşlar? Deza Deri şirketinden bahsetmişler burada da. Gerçekten şirketi övmüşler. Dört tane şirketle alakalı bilgi vermişler. Gerçekten bu, e, evli yatırım fonu Çalışanını, yöneticilerini de tebrik etmek lazım. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bu şirketlerde de önümüzdeki dönemde büyük ihtimal bir yükseliş olacaktır diye tahmin ediyorum.